Bugün sizlerle hesap etkinliği ve raporlar alanının üzerinden geçeceğiz. Öncelikle hesap dökümü ekranından para aktarımı, para çekimleri, spot ve vadeli ürünlerdeki işlemlerimizi tek bir alanda özet olarak görüntüleyebiliyoruz. Ayrıca aynı ekran üzerinden farklı zaman aralığı belirleyerek de görüntüleme sağlayabiliyoruz. Kurumsal faaliyetler ekranında ise aktif ve geçmiş bütün kurumsal faaliyetleri görüntüleyebiliyoruz. Bu ekran, şirket isim değişikliği, bedelli sermaye artırımları, birleşme, bölünme ve temettü dağıtımı gibi katılımı zorunlu veya gönüllü olan tüm kurumsal faaliyetleri kapsamakta. Filtre alanından zorunlu veya gönüllü faaliyetleri ayrı şekilde filtreleyip görüntüleyebiliyoruz. Temettüler ve tahakkuklar ekranındansa daha öncesinde hak edişimiz oluşmuş temettüleri liste halinde kayıt tarihi ve enstrüman ismiyle görüntüleyebiliyoruz. Hissedar oylaması ekranından hissedarların oylamasına sunulan şirket kararları olduğu takdirde bu ekran üzerinden katılım sağlayabiliyorsunuz. Bu ekran ayrıca bir ana başlık şeklinde profilim ekranı altında da mevcut bulunmaktadır. Raporu indir kısmında ise hesabımıza ait PDF formatında bir portföy raporu oluşturabiliyoruz. PDF tuşuna bastığımızda ilk sayfada seçtiğimiz tarih aralığındaki hesap değerlerimizi, toplam dönem kar zarar durumumuzu, ayrıca yatırdığımız veya çektiğimiz toplam bakiye tutarını görüntüleyebiliyoruz. İkinci sayfada dönem boyunca oluşan pozisyonlarımızın ve hesabımızın değerindeki değişimi grafik ve tablo üzerinden inceleyebiliyoruz. Üçüncü sayfada oluşan toplam kar zarar durumumuzu yine bir grafik üzerinden görüntüleyebiliyoruz. Dördüncü sayfada ise hisse ve vadeli ürünlerdeki performansımızı kümülatif biçimde özet başlığı altında görüntüleyebildiğimiz gibi ayrı ayrı kategorize edilmiş bir biçimde de pozisyonlarımızda oluşan kar zarar durumlarını inceleyebiliyoruz. Mevcutlar ekranında hesabımızdaki toplam bakiye görüntülemesini gerçekleştirebiliyoruz. Son olarak maliyet özeti ekranında ise ödemiş olduğumuz komisyonlar, borsa katkı payları veya veri aboneliği giderleri gibi harcamalarımızı tek bir ekrandan takip edebiliyoruz. Süresi dolan opsiyonları kapatma monitöründe elimizdeki opsiyonların vadesinin dolmasına 4 saat kala oluşan bir rapor mevcuttur. Buradan opsiyonlarımızın vadesi dolduğunda oluşan kar zarar veya zorunluluklar sebebiyle hesap marj değerimizde oluşacak tahmini değişimi inceleyebiliyoruz. Son olarak işlemler ekranındansa liste halinde daha öncesinde yapmış olduğumuz işlemleri görüntüleyebiliyoruz. Farklı dönem aralıklarını filtreleyip bu şekilde de geçmiş işlemlerimizi bu ekran üzerinden inceleyebiliyoruz.